Zafer Arapkirli, milletle alay etmenin dozu kaçtı. Türkiye'nin şu anda en büyük sorunu nedir diye sorsanız çeşitli yanıtlar verilebilir. Kimimiz ekonomik güçlükleri, hayat pahalılığını, işsizliği, yüksek enflasyonu, döviz kurunu, kimimiz iç ve dış terör tehdidini, yargı bağımsızlığının ve hukukun üstünlüğü ilkesinin ortadan kalktığını filan sayabiliriz. Hatta kimisi de bilimsel özgürlük ve üniversite özerkliğinden, ilkokul düzeyindeki eğitimin bile yetersizliğinden, kalitesizliğinden yakınabilir. Ama bana göre şu an en büyük sorunumuz Türkiye'yi yönetiyor gibi yapanların ve onların yandaşlarının, yalakalarının, yancılarının, çanak yalayıcılarının, beslemelerinin milletle alay etmeleridir. Milletin kendisiyle de zekasıyla da alay eden ve giderek hem sayıları azalma anlamında hem de kendilerini küçük düşürmek anlamında küçülen bir kitle var karşımızda. Düşünsenize, ana muhalefet lideri ülkeyi o kadar gerecekler ki siyasi cinayetler işlenmesi olasılığından kaygı duyuyorum diyor. Bu endişelerine gerekçe teşkil eden örnekleri de sıralıyor. Bunun karşısında ispat et haydi diye savcılığa başvuruyorlar. Yahu gerilimin ve gerginliğin kendisi orada öylece duruyor zaten. Kendinize aynada baksanız orada göreceksiniz. Adam somut bir olaydan, yani işlenmiş cinayetten söz etmiyor ki. Yani size getirip bir olay yeri görüntüsü ya da ceset mi göstermesini istiyorsunuz? Gerilim diyor, endişe diyor. Yok mu bunlar? Linç girişiminde bulunmadılar mı kendisine? Köy meydanında yüzlerce kişinin katıldığı linç, öldürme amaçlı bir eylem değil midir? Daha nasıl ispat edecek? Yine aynı Kılıçdaroğlu kalkıp ey benim memurum, devleti parti devleti haline getirmiş siyasi iktidarın yasa dışı emirlerine ve talimatlarına uyma. Yasaların çerçevesinde hareket et. Bak yapmazsan sorumlu duruma düşersin diyor. Yine hakkında soruşturma başlatılıyor. Ne demesini bekliyordunuz muhteremler? Ya da şöyle soralım. Siz tersini mi savunuyorsunuz? Benim emrimden çıkmayın. Her türlü yasa dışı ve hukuksuz uygulamaya devam mı demek istiyorsunuz? Yurt dışından gelen, üstelik de hukuk ve insan hakları konusunda ilke ve ruhuna uymayı taahhüt ettiğimiz Avrupa ve evrensel metinlere uymamız gerektiğini hatırlatan yabancı ülke uyarılarına karşı küstahlık ve hadsizlik suçlaması getirerek savunma yapıyorlar. Yahu daha dün siz Washington'dan, Berlin'den filan gelen telefonlarla mahkemelere emir verip adam bıraktırmadınız mı? Kimi kandırıyorsunuz? Bu millet ve hatta bu dünya bu kadar salak mı görünüyor sizin durduğunuz yerden? Biraz ciddiyet yahu, biraz ciddiyet. Zafer Arapkirli.